Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde güvenirliği belirleme yollarına giriş yapacağız. Bir önceki dersimizde ne yaptık? Güvenirliğin anlamlarını konuştuk. Kararlılık, eşdeğerlik, iç tutarlılık, duyarlılık, objektiflik detaylıca gördük. Bu derste ne yapıyoruz? Hani az önce dedik ya, kararlılık varsa güvenirlik yüksektir diye. Acaba kararlılık var mı? Bunu araştıracağız. Ya da iç tutarlılık yüksekse güvenirlik yüksek dedik. İç tutarlılığın yüksek olduğunu nereden anlayacağız? İşte belirleme, yani güvenirliği tespit yöntemlerini kullanmamız gerekiyor. Arkadaşlar temelde güvenirliği belirleme yolları tek uygulamalı ve iki uygulamalı diye iki gruba ayrılabilir. Tek uygulama ve iki uygulama şu demektir arkadaşlar. Çocuklar kaç oturum sınava giriyorlar? Tamam. Şimdi bakın, testi yarılama yöntemi, KR 20-21 ve alfa yöntemi. Bunları anlatmaya başlayacağım. Henüz anlatmadım. Bunları uygulamak için çocukların bir kere sınava girmeleri yeterlidir. Puanlama ve puanlayıcı güvenirliği, bu yöntemleri aslında bir önceki ders anlattım. Aynı öğretmenin iki kere puanlaması, farklı iki öğretmenin puanlaması. Bakın bu yöntemlerin kullanılması için de çocuklar kaç kere sınava giriyordu? Bir kere yeterli. Ama test tekrar test ve paralel formlar yöntemlerine geldiğimizde göreceğiz ki bu yöntemlerin kullanılması için çocukların iki defa sınava girmeleri gerekecek ve ben bugün iki uygulamalı yöntemlerle, daha doğrusu bu derste bunlarla ilgileneceğim. Bunları sizlere izah edeceğim. Bir, test, tekrar, test yöntemi. Test, tekrar, test yöntemi. Arkadaşlar adından da aslında ne olduğu yaklaşık olarak belli. Aynı testin aynı öğrenci grubuna bir süre arayla tekrar uygulandığı yöntemdir. Arkadaşlar bu yöntemde olayımız şu. A testini geliştirdik ve geliştirdiğimiz bu testin güvenilirliğini merak ediyoruz. Bunu öğrencilerimize uyguluyoruz. İlk uygulama diyorum buna.
Geldiniz öğrencinizi sınıfta bu testi uyguladınız. Sonra araya zaman koyuyoruz. Zaman deyince bizim aklımıza yaklaşık ne kadarlık bir vakit geliyordu sevgili dostlarım? 3-4 hafta, bir ay gibi bir zaman değil mi? 3 hafta diyelim. 3 hafta sonra aynı A testini öğrencilere noktasına virgülüne dokunmadan bir daha uyguluyoruz. Buna da ilk yazdım. Yanlış yazdım. İkinci uygulama diyorum. Tamam. Bundan sonra ne yapıyorum? Birinci uygulama şöyle olsun. İkinci uygulama şöyle olsun. Öğrenciler de A öğrencisi, B öğrencisi, C, D, E, bla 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 gitsin böyle. Tamam mı? Öğrenci isimleri gitsin. Şimdi birinci uygulamada A 90 puan topladı. B 24, 73, 66, 81 olsun bu öğrencilerin puanları. İkinci uygulamada da 89, 21, 75, 63, 79 olsun. Bakın şimdi arkadaşlar. Böyle gitmiş olsun. Uygulamaların sonuçları birbirine benzer mi farklı mı? Gördüğünüz gibi oldukça benzer değil mi? Bunlar arasında korelasyon hesaplıyoruz. Yani bu birinci uygulamayla ikinci uygulama sonuçları arasındaki korelasyonu hesaplıyoruz ve en az 0.70 çıkmasını bekliyoruz. Bunu zaten hesaplasak 0.70'ten büyük bir şey çıkacaktır. Ben rastgele yazdım. Ama olayın nasıl olduğunu anlayın. Mantığı zihninizde güzelce otursun diye bunu anlattım arkadaşlar. Yani sonuçları yazdık. Bir ay bekledik. Bir ay sonra aynı sınavı bir daha uyguladık. Onun da sonuçlarını yazdık. Aradaki korelasyonu hesapladık. Şimdi bakın araya ne girdi? Zaman girdi. Değil mi arkadaşlar? Araya zaman girdiğine göre bu yöntem güvenirliğin hangi anlamını araştırıyordur? Harikasınız. Kararlılığı araştırıyordur değil mi? O zaman yazıyoruz. Bu yöntem kararlılık anlamında güvenirlik araştırır. Güvenirliğin 5 anlamı var demiştik. Zaten puanlama güvenirliği ve puanlayıcı güvenirliği bunlar objektiflik anlamını araştırıyordu. Demek ki test tekrar test yöntemi güvenirliğin hangi anlamını araştırıyormuş? Kararlılık anlamını araştırıyormuş. Yani sonuçlar zamana direniyor mu yoksa direnemiyor mu? Tek uygulamalı bir yöntemdir.
Tek uygulamalı bir yöntemdir. Yani öğrenciler sadece bir kere sınava, pardon tek uygulamalı dedim. Özür diliyorum. İki uygulamalı bir yöntemdir. Yanlış yazınca dağıttım ortalığı. İki uygulamalı bir yöntemdir. Yani öğrencilerin iki kere sınava girmeleri gerekir arkadaşlar. Bakın ilk uygulamaya bugün girecekler. Aradan atıyorum bir ay geçecek, 3 hafta geçecek. Bir süre sonra aynı uygulamaya, aynı sorulara ikinci bir uygulama şeklinde öğrenciler girecekler. İki oturum girdiler sınava. Yani iki uygulamalı bir yöntemdir sevgili arkadaşlar. Şimdi ortam şartları konforlu ve denk olmalıdır. Ortam şartları konforlu ve denk. Şimdi arkadaşlar ortamdan kaynaklanan hatalar nasıl hatalar? Tesadüfi hatalar. Şimdi dostlarım eğer ortamlar ikisi birden ya da herhangi bir tanesi hiç önemli değil. Konforsuz, aşırı sıcak, aşırı soğuk, nemli, kokulu böyle kötü bir ortam söz konusuysa tesadüfi hata karışacak mıdır? Evet, karışacaktır. İşte bunların önüne geçebilmek için ortamları ergonomik, konforlu hale getirmek gerekiyor. Ama sadece bir tanesini değil, her iki ortama da bunu sağlamak lazım. Yani gayet fiziki koşullar anlamında düzgün ortamlar sağlamak iyi olacaktır sevgili dostlarım. Sonra bu yöntemi kolay değişmeyen özellikleri ölçen testlerde kullanırız. Kolay değişmeyen özellikleri ölçen testlerde daha sık tercih edilir diyelim. Tamam. Şimdi bakın ne demek istiyorum. Bir duyusal testleri düşünelim. Psikolojik ölçekleri falan düşünelim. Bir de bilişsel testleri düşünelim. Şimdi düşünün bakalım. Öğrenciye ait duyusal bir özellik mi daha kolay değişir, bilişsel bir özellik mi? Tabii ki bilişsel özellikler çok daha kolay değişir. Yani bir öğrencinin ilgisi mi daha kolay değişir derse karşı, yoksa dersteki bilgisi mi? Bilginin değişimi daha kolaydır. Neden? Mesela bu derse gelmeden önce belki de şu bilgiden haberdar olmayanlarınız vardı. Bak, öğrendiniz ve bilginiz hemen değişti. Bilginiz arttı. Ama Bilginiz bu kadar saniyeler, bu kadar kısa saniyeler içinde bile değişebiliyorken ilginiz saniyeler içerisinde değişebilir mi sizce? Çok zor değil mi? Bu ilginin hiç değişmeyeceği, tutumun hiç değişmeyeceği anlamına elbette ki gelmez. Ama ilginin değişimi bilginin yani bilişsel özelliklerin değişimine göre birazcık daha zordur. Yani duyusal özellikler biraz daha kararlı özelliklerdir. Duyusal özellikler bilişsel özelliklerden zor değişecektir. O yüzden bu yöntemi duyusal özellikleri ölçen testlerde gönül rahatlığıyla kullanabilirken bilişsel özellikleri ölçen testlerde kullanamayız arkadaşlar. Yani kullansak da sonuçları bizim için çok iç açıcı olmayacaktır. Neden? Düşünsenize, matematik testi olsun, bilişsel bir test. Bugün veriyorsunuz. 3 hafta çocukları bırakıyorsunuz. Aynı testi 3 hafta sonra bir daha veriyorsunuz. Bu çocuklar bu 3 haftada boş kalmadılar ki. Öğrenci bunlar. Eğitim görüyorlar, ders çalışıyorlar, eksik kaldıkları noktalara odaklanıyorlar. Ama matematiğe karşı tutum ölçeğini 3 hafta arayla uygulamak biraz daha anlamlı olacaktır. Yani eğer karşınıza bir soru çıkarsa matematik başarı testi derse bir de matematiğe karşı tutum ölçeği derse, matematik başarı testinde bu yöntemi kullanmayı çok istemediğimizi, ilgi tutum gibi ölçeklerde kullanmayı daha çok istediğimizi unutmayacağız. O Bayramcığım, Bayram matematik tutum ölçeği deyince hocam ben gerçek bir matematikçiyim diyor, helal olsun ya. Vallahi kral hareket. Evet. Şimdi kolay değişmeyen özellikleri ölçen testlerde bunu kullanmamız gerektiğini, kullanmamızın daha doğru olacağını ifade ettik arkadaşlar. Unutmuyorsunuz, bilişsellerde çok tercih etmiyoruz. Bu yöntemdeki en önemli hata kaynağı zamandır. Bu yöntemdeki en önemli hata kaynağı zamandır. Yani arkadaşlar diğer özellikleri eğer dört dörtlük sabit tuttuysanız bu yöntemde bir hata meydana geldiyse büyük ihtimalle zaman probleminden meydana gelecektir. Hocam nasıl yani? Şöyle yani. Eğer zamanı olması gerekenden çok kısa tutarsanız Araya yaklaşık 3-4 hafta değil de 3-4 saat ya da 3-4 gün koyarsanız öğrencilerde hangi problem olacaktır? Hatırlama problemi. Öğrenciler verdikleri yanıtları hatırlayacaklar. O zaman hatırladıkları için aynı yanıtları verecekler. Korelasyon yüksek çıkacak tabii ki ama biraz kandırıkçı, yalandan bir yükseklik olacağını söylemek gerekir. Zamanı gerekenden uzun verirseniz, yani 3-4 hafta değil de 3-4 ay. Bu sefer 3-4 ayda ilgiler, tutumlar bile değişmeye başlar mı? Evet, onlar bile değişmeye başlar. Yani ölçülen özellik değişir. İşte o yüzden problem olacaktır. Yani öyle bir zaman ayarlaması yapacaksınız ki öğrencilerin hatırlamayacakları kadar uzun ama değişmeyecekleri kadar da kısa. Yani ikisini denk getirmeniz gerekiyor. Süreyi uygun ayarlamazsanız eğer sevgili dostlarım bu yöntemden istediğimiz sonuçları alamayız. Bak bu yöntem bu kadar basit. Aynı testi iki kere uygula. Mümkün mertebe duyusal testlerde daha çok uygulaman iyi olacaktır. Kararlılık anlamında güvenilirlik verecektir. Neden biz duyusal testlerde daha çok kullanıyorduk? Çünkü duyusal özellikler daha kararlı, değişime daha kapalı özelliklerdir bilişsellere göre. Harika. Peki o zaman bilişsel özelliklerde ne yapacağız? Düşünsenize, araya zaman koyuyoruz. Bilişsel özellikler çok çabuk değişiyor. Zaman koymazsak da bilişsel özelliklerde hatırlama daha kolay. Düşünün. Şimdi tutum ölçeğindeki hatırlama mı daha kolay olur, matematikteki mi? Matematik. Yani işte bu yöntemde bilişsel özelliklerle ilgili çalışma maalesef yapamıyoruz. Bir sürü dezavantajı var. Zamanı uzun koyuyorsun. Matematiği daha kolay öğreniyorlar. Daha uzun süre girmiş oluyor çünkü araya kısa tutuyorsun, hatırlamaları kolay oluyor. Duyusallarda okey, harika da bilişsellerde, Türkçe'de, matematikte, fizikte, kimyada ne yapacağız arkadaşlar? İşte oralarda yeni bir yöntem geliştiriyoruz. Geliştirdiğimiz yöntem, ikinci yöntemimiz paralel. Diğer adıyla eşdeğer. Paralel eşdeğer formlar yöntemi. Bu yönteme neden ihtiyaç duyduğumuzu tekrar söylüyorum. Arkadaşlar test tekrar test yönteminde aynı testi iki kere veriyorduk. Şimdi araya da 3 hafta zaman koyuyorduk. Bu test bir matematik testi olsa 3 haftada çocukların değişimi çok çok fazla olur.
Tamam, duyusal özelliklerde 3 haftada değişim çok fazla belki olmaz ama matematikte çok fazla olur. Zamanı kısa tutsan, 3 hafta değil bir hafta yapsan bu yöntemi, bu sefer de matematikteki hatırlama kolay olur. Yani test tekrar test yöntemi bilişsel özellikler için değil de duyusal özellikler için biçilmiş bir kaftandır arkadaşlar. İşte ölçmeciler de demiş ki madem böyle bir problem var, o zaman biz aynı testi iki kere vermeyelim. O testi verelim, bir de benzerini verelim ki hatırlama problemini ortadan kaldıralım. Bu yönteme de paralel yani eşdeğer formlar yöntemi diyoruz. Bir test ve benzeri, bir test ve benzeri hazırlanır. Aynı öğrenci grubuna uygulanır. Bakın yine iki uygulamalı bir yöntem. Dostlarım ne yapıyoruz burada? A testini hazırladık. Bu sefer yanında bir de B testi hazırlıyoruz. Ama A ile B biri Anya biri Konya gibi iki farklı test değil arkadaşlar. Bak. Buna ilk uygulama diyorum. Buna ikinci uygulama diyorum. Mümkün mertebe A'nın ardından, yani en fazla 1-2 gün girecek şekilde B'yi uygulamayı tercih ediyoruz. A ile B de dedik, biri Türkçe biri matematik gibi iki farklı test değil. A ile B birbirine özdeş hazırlanmaya çalışılmış testler olmalı. Yani bu testlerin kapsamları, haliyle soru sayıları, bu testlerin istatistikleri, birbirine çok yakın olmalı. Yani kolaylık, zorluk durumları, aritmetik ortalamaları birbirine çok yakın, hatta mümkünse tıpatıp aynı olmalı. Yani gerçek anlamda özdeş hazırlanmaya çalışılmalı bunlar arkadaşlar. Öyle basit bir iş değil. Çok yakın olmalı. Gerçekten bunları olabildiğince özdeş hazırlamaya gayret gösteriyoruz. Bakın bu yöntemde ne oldu? Öğretmen iki defa test hazırladı. Yorucu bir yöntem mi? Evet, yorucu bir yöntem. Ama ardından uygulayabileceğim için zaman anlamında birazcık daha kazançlı bir yöntem diyebilirim. Sonra ne yapıyor öğretmen? A testinin sonuçlarını ve B testinin sonuçlarını az önceki gibi öğrenci öğrenci yazıyor. A'dan kaç aldılar? Aynı sırayla öğrenciler B'den kaç aldılar? Ve bu iki uygulama arasındaki korelasyon katsayısını hesaplıyor. En az 0.70 çıkmasını istiyor. Eğer 0.70 çıkarsa en az, yani A ile B'nin uyumu yüksekse A ile B birbirine benzer. Yani birbirine eşdeğer testler anlamına gelmez mi? Evet, değil mi? Bir önceki ders gördük. O zaman paralel formlar yöntemi eşdeğerlik, yani tutarlılık anlamında güvenilirlik katsayısı verecektir. Hemen şu bilgimizi yazalım. Eşdeğerlik yani tutarlılık anlamında güvenirlik verir. Güvenirlik araştırır. Kararlılığı araştıran test tekrar test, eşdeğerliği araştıran, tutarlılığı araştıran paralel formlar yöntemi. Bu yöntem de iki uygulamalıdır. İki uygulamalı bir yöntemdir. Öğrencilerin iki oturum sınava girmeleri gerekecektir sevgili arkadaşlar. Bu yöntemde hatırlama sorunu yoktur. Neden hatırlama sorunu yoktur? Ne dedik? Çünkü testler birbirinin aynısı değil, birbirinden farklı sorular ama benzer konularla ilgili. Hatırlama sorunu yoktur. Özdeş test hazırlamak zordur, uğraştırıcıdır. Gerçekten birbirine özdeş düşünsenize, 30 soruluk 2 tane test. Test tekrar testte bir defa 30 soru hazırlığı yetiyordu. Burada 30 30 60 ve gerçekten birbirine benzer olacak. Yani atıyorum birinde 4 kere 3 soruldu, diğerinde 6 kere 2 sorulacak gibi. Hani gerçekten birbirine özdeş olmasını sağlamalıyız. Uğraştırıcıdır yani öğretmen açısından gerçekten zor. Ortam şartları yine denk olmalı. Her zaman böyle olmalı iki uygulamalı yöntemlerde. Ortam şartları konforlu ve denk olmalı.
Ortam şartlarının konforlu ve denk olmasına özen göstermek gerekiyor arkadaşlar. Bu yöntemin bakın problemi, en önemli sıkıntısı nedir dediğimizde testlerin özdeş olmasını sağlamak. En güzel yanı nedir dediğimizde de hatırlama sorunu yoktur. Hatırlama sorunu olmadığı için bilişsel testlerde kullanılabilir. Hiçbir sakıncası yok. Bilişsel testlerde çok rahat, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Burada sadece bir detay vermek istiyorum size. Eğer A testini verir, B testini araya zaman koyarak verirse, uyanık ol sevgili öğretmenim. A'yı verip zaman koyduktan sonra B'yi verirse. Bir, önce şundan bahsedeyim. Çok doğru bir uygulama mı? Hayır. Araya zaman koymak çok doğru bir uygulama değil. Ama şimdi araya zaman koyanın da elini kolunu bağlayamayız. Zamanı koymuş. İşte eğer araya zaman girerse kararlılık anlamı vermeye başlar. Kararlılık anlamı verir. Böyle olursa. Çünkü zamanı gördüğümüz her yerde kararlılık diyorduk. Bakın önerdiğimiz uygulama tarzı bu değildir. Ard arda uygulamadır. Ama ola ki A'yı verdikten bir süre sonra 3 hafta sonra B'yi verdi öğretmen. Artık eşdeğerlik anlamından daha çok kararlılık anlamını verecektir. Şimdi arkadaşlar test tekrar testte ne yaptık? Test tekrar test yönteminde aynı testi iki kere verdik. Paralel formlarda benzerini hazırladık. Aynı değildi, birbirinin benzeriydi. Bu yöntemi hazırlamak anlamında zorlu bir yöntem şeklinde değerlendiriyoruz. Yani iki tane test hazırlayacağız. Bu yöntem hazırlama bakımından çok zor değil. Bir kere test hazırlıyoruz ama araya zaman giriyor. Aranızda eğer sevgilisine ya da arkadaşına bir soru sorup cevabına inanmış gibi yapıp bir ay sonra aynı soruyu tekrar soran varsa aslında hangi yöntemi uygulamış oluyor biliyor musunuz? Test, tekrar test yöntemi. Yani soruyu soruyorsunuz, bekliyorsunuz, inanmış gibi yapıyorsunuz. Böyle unutturuyorsunuz iyice. Aradan biraz zaman geçiyor, 3-4 hafta aynı soruyu bir daha soruyorsunuz. Bakıyorsunuz kararlı mı? Bir ay önce dediğiyle bir ay sonra dediği birbirini tutuyor mu? Ama bazıları da şunu yapıyor. Soruyu soruyor, ardından aslında aynı soruyu soruyor ama farklı yoldan, farklı şekilde soruyor. İşte bunu yapanlar varsa aranızda bazılarının aa hoca benden bahsediyor dediğini duyar gibiyim arkadaşlar. Onlar da paralel formlar yöntemini kullanmış oluyorlar. Benden size tavsiye, ara ara bunlardan birini mutlaka kullanın. Öyle durduk yere bedavadan güvenmek yok. Bakın şimdi ne yapıyoruz?
Ölçmede bile dünya kadar güvenilirlik belirleme yöntemi kullanıyoruz. İnsanlara nasıl güveneceğiz arkadaşlar? Arada minik minik testler yapmak lazım. Tabii ki paranoyak olmaya da gerek yok. Ama şimdi bir test tekrar teste yapmayalım mı? Değil mi? Bir paralel formlarda ara ara uygulamayalım mı? Bir test etmeyelim mi? Arada yapılır. Arada olur. Şimdi arkadaşlar bu iki yöntemin bir özetini yapacağım. Özetini yapacağım karşılaştırmalı şekilde. Ondan sonra dersi bitireceğim. Şimdi ne demiştik? Test, tekrar, test, paralel formlar yöntemi. Bu tablo çok hoşunuza gidecek. Test tekrar testte A'yı veriyorduk. Ardından birkaç hafta sonra tekrar A'yı veriyorduk. Paralel formlar yönteminde A'yı veriyorduk. Ardından B'yi veriyorduk. Bazen araya zamanda konabilir dedik ama koymasanız iyi olur. Test tekrar test yöntemi iki uygulamalı. Paralel formlar yöntemi iki uygulamalı. Test tekrar test yöntemi kararlılık araştırır. Paralel formlar yöntemi eş değerlik yani tutarlılık araştırır. Artı ola ki soruda araya zaman koydum dedi. O zaman bu yöntem içinde kararlılık araştırmaya başladı diyebilirim. Ama dikkat ederseniz eşdeğerliği bilerek büyük yazdım. Test tekrar testte hatırlama gibi bir risk olabilir mi? Olabilir. Aynı soruları veriyoruz çünkü. Paralel formlar yönteminde hatırlama gibi bir risk olamaz. Sorular birbirinden çok farklıdır. Test tekrar test yönteminde en önemli problemimiz zaman problemidir. Zamanı nasıl ayarlayacağız? Değil mi? Kısa tutuyorsun hatırlıyor, uzun tutuyorsun değişiyor falan. Paralel formlar yönteminde de en önemli problemimiz özdeş test problemidir. Özdeş test hazırlamak zordur. Öyle bir sıkıntımız vardır. Test tekrar test hazırlama bakımından kullanışlı bir yöntemdir. Çünkü sadece bir test hazırlıyoruz. Paralel formlar da uygulama bakımından kullanışlı. Çünkü 3 hafta beklememize gerek yok. Hemen ardından diğer testi uygulayabiliriz. Paralel formlar hazırlama bakımından kullanışsız. Çünkü 2 tane hazırlıyorum. Test tekrar testte uygulama bakımından kullanışsız. Çünkü arada 3 hafta beklemem gerekiyor. Bu tablonun işinize çok yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bu dersimizde sevgili dostlar iki uygulamalı yöntemleri bitirdik. Test tekrar test ve paralel formlar yöntemini sizlere anlattım. Bir sonraki ders testi yarılama yöntemiyle yani tek uygulamalı yöntemlere giriş yapmış şekilde karşınızda olacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.